Kerem doğrusal bir yolda yere göre yirmi metre bölü saniye büyüklükte hızla giderken bir ambulansın kendisiyle aynı yönde on beş metre bölü saniye büyüklükte hızla yanından geçtiğini görüyor. Buna göre ambulansın yere göre hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Burada Kerem ambulansı aynı yönde on beş metre bölü saniye büyüklükte hızla geçtiğini görme, gördüğü için Kerem'le aynı yönde gittiğini ifade ettiğini ötürü V bağıl eşittir V gözlenen eksi V gözlemci ifadesini kullanırsak, burada vektörel ifade kullandığımız için yönlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Bağıl hızımız neymiş? Kerem'le aynı yöndeymiş. O yüzden artı diyelim sağ tarafa ya da sol tarafa, aynı yönde gittikleri için bu fark etmez. on beş metre bölü saniye eşittir gözlenen, burada ambulansımız olduğu için buna V A diyorum. Eksi nedir arkadaşlar? Artı yönde yirmi ile gittiği için direkt yirmi şeklinde Kerem'in hızını yazabilirim. Kerem burada gözlemcidir. Dolayısıyla ambulansın hızını yalnız bırakırsak artı otuz beş metre bölü saniye olarak karşımıza çıkar. Cevabımız E şıkkı. Yere göre hızlarının büyüklüğü sırasıyla on metre bölü saniye, yirmi metre bölü saniye, yirmi beş metre bölü saniye ve otuz metre bölü saniye olan K, L, M ve N araçları aynı düzlemdedir. Buna göre M aracının sürücüsü hangi aracın kendisiyle aynı yönde hareket ettiğini görebilir. Burada dikkat etmemiz gereken şey şudur. Baktığımız zaman M aracının hızı yirmi beş metre bölü saniyedir. Dolayısıyla yirmi beş metre bölü saniyeden küçük olan hız büyüklüklerini arkadaşlar yönleri ne olursa olsun kendisine ters yönde görecektir. Mesela yirmi beş metre ile önde olsun. L aracının hızı yirmiymiş. Dolayısıyla da L aracına baktığında kendisini arkasında görecektir. Dolayısıyla da burada kendinden büyük hızda olan aracı önünde görür ve aynı yönde gittiğini ifade etmiş olur. O yüzden cevabımız yalnız N, yani C şıkkı olacaktır. Namık, Murat ve Poyraz aynı düzlemde sırasıyla V N, V M, V P hızlarıyla hareket ediyor. Namık ve Murat'ın yere göre hızı ile Namık'ın Poyraz'a göre hızı V N P şekil birdeki birim kareli düzlemde gösterildiği gibidir. Buna göre Poyraz'ın Murat'a göre hızı şekil ikideki hız vektörlerinden hangisidir? Bana soruda Namık ve Poyraz arasındaki bağıl hızı vermiş ve burada Poyraz gözlemcidir, Namık gözlenendir. Dolayısıyla da V bağıl eşittir V Namık eksi V Poyraz dediğimde V Poyraz'ı yalnız bırakırsam eksi V Poyraz eşittir V bağıl eksi V Namık. Yani ben bağıl hızdan Namık'ın hızını çıkarttığımda Poyraz'ın eksi yöndeki hızını bulmuş olurum. Şekilde bunu yapalım. Eksi V Namık yaptığımız zaman iki birim sağ tarafa Namık'ın hızı ise sola doğru iki birim olacaktır. Ve bunları birleştirdiğimizde şu şekilde Poyraz'ın hızının ters yöndeki halini yani eksi V P'yi bulmuş oluruz. Dolayısıyla da eksi Poyraz buysa artı Poyraz da arkadaşlar nedir? Bunun tam tersidir. Yani şu şekilde V P hızını bulmuş oluruz. Bizden neyi istiyor arkadaşlar burada? V bağıl bir diyelim buna. Poyraz'ın Murat'a göre yani V Poyraz eksi V Murat şeklinde ifade etmiş. Dolayısıyla da Poyraz'ın hız büyüklüğünden e, Murat'ın hız büyüklüğünü çıkarttığımızda ise arkadaşlar onu da şu şekilde ifade etmiş olalım. Şuraya çizelim. Poyraz'ın hızı bu tarafa doğruydu. Şöyle çapraz bir şekilde. Namık'ın hızı da aşağı doğruydu ama eksi, pardon Murat'ın hızı aşağı doğruydu ama eksi Murat yapacağımız için onu da ne yapacağız? Şu şekilde ifade etmiş olacağız. Eksi V Murat demiş olacağız ve bağıl hızı da yani bileşkesi de sol tarafa doğru iki birim olarak gelecektir. Yani V üç hız büyüklüğü ya da hız vektörü bizim doğru cevabımızdır. C şıkkı. Yere göre doğu yönünde hareket etmekte olan tren içindeki Yavuz, Tarık'a göre doğu yönünde hareket ederken yere göre durgundur. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye bize sormuş. Baktığımız zaman soruda yere göre durgun olduğunu söylüyor tren içindeki Yavuz'un ama Tarık'a göre ise doğu yönünde gittiğini söylüyor. Dolayısıyla tren de yere göre doğu yönünde gittiği için arkadaşlar Yavuz'un hızının yönü batı yönündedir şeklinde ifade edebiliriz ki tren doğuya doğru giderken aynı büyüklükte hızda olmuşlar ve dolayısıyla da birbirlerini yere göre baktığımızda sıfırlamışlar deriz. Tarık ise yere göre durgun olan Yavuz'u doğu yönünde gidiyormuş gibi görüyorsa bu da ne demektir arkadaşlar? Tarık da sola doğru hareket ediyordur. Yani batıya doğru hareket ediyordur demektir. O zaman öncüllere baktığımızda Tarık yere göre batı yönünde hareket etmekte, hareket etmektedir. Doğru. Tren Tarık'a göre doğu yönünde hareket etmektedir. Evet, bu da doğru. Çünkü Tarık batıya gittiği için treni doğuya gidiyormuş gibi görecektir. Tarık Yavuz'a göre batı yönünde hareket etmektedir. Baktığımız zaman Yavuz e, yere göre durgun olduğu için ve Tarık da batıya gittiği için arkadaşlar bu da doğru bir öncülümüzdür. Cevap Edirne olacaktır. K noktasından akıntıya göre V bir hızıyla harekete başlayan bir yüzücü M noktasında karşı kıyıya çıkmaktadır. Akıntının hızı kıyıya paralel ve V iki, yüzücünün yere göre hızı V üçtür. K L ve L M eşit olduğuna göre V bir, V iki ve V üç arasındaki doğru ilişki aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş ve alfa açısının doksan dereceden küçük olduğunu ifade etmiş. Dolayısıyla bizim yüzücümüz K noktasından M noktasına doğru yere göre şu şekilde bir doğrultuda hareket yaptığı için arkadaşlar arada kalan şu kısım bize akıntının hız büyüklüğünü vermiş olur. Ve bize soruda K L ve L M'nin yani şuradaki mesafeyle buradaki mesafenin birbirine eşit olduğunu söylemiş. Dolayısıyla bu eşitlikten yararlanarak biz buradaki mesafenin buradaki mesafeye eşit olduğunu söylersek e, suya göre olan hızımız V bir ve akıntı hızının yani V ikinin birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Ve bileşkesini aldığımızda M noktasına göre M noktasına çıkan ve yere göre hızı V üç olan e, kayığın yere göre hızının ise diğerlerinden daha büyük olduğunu ifade edebiliriz. Cevabımız C şıkkıdır. Akıntı hızının kıyıya paralel ve şekildeki yönde dört metre bölü saniye olduğu nehirde suya göre süratleri dört metre bölü saniye ve altı metre bölü saniye olan iki kayık verilen noktalardan harekete başladıklarında dört saniye sonra K'dan otuz iki metre uzakta karşılaşıyorlar. Akıntı hızı ters yönde dört metre bölü saniye olursa karşılaşma süresi ve karşılaştıkları noktanın K'ya uzaklığı nasıl değişir diye sormuş. Birbirlerine doğru gelen araçlarda aradaki mesafeye bağlı olarak karşılaşma süresini x eşittir araçların hızlarını toplamı çarpı t ile buluyorduk. Dolayısıyla akıntı olmasaydı hızlarının toplamı on olacaktı. Ama akıntıyı dahil ettiğimizde dahi dört artı dörtten sekiz, diğeri ise altı eksi dörtten iki metre bölü saniye birbirlerine doğru geliyor olacaklardı. Ve yine toplamları sekiz olacaktı. Dolayısıyla akıntı hızını bir tarafta topladığımız, diğer tarafta çıkarttığımız için arkadaşlar toplam hızın büyüklüğü yine değişmemiş olacaktı. Buna bağlı olarak karşılaşma süreleri akıntı hızı ters yönde iki metre bölü saniye dahi olsa değişmez olacaktı. Sonrasında karşılaşma e, mesafelerine bakacak olursak, K'dan uzaklığa bakacak olursak, eğer akıntı hızı iki metre bölü saniye ile ters yönde olsaydı K, K noktasından çıkan araç ne olacaktı? dört eksi ikiden iki metre bölü saniye hızla sağ tarafa doğru gidiyor olacaktı. E, karşılaşma süresi değişmediğine göre x eşittir dört çarpı ikiden sekiz metre uzaklıkta karşı, karşılaşacaklardı. Dolayısıyla ilk anda otuz iki metre olan uzaklık sekiz metreye düşmüş olacaktı ve azalır demiş olacaktık. O yüzden cevabımız D şıkkı. Bir motor kırk metre genişlikteki bir nehrin O noktasından kıyı ile elli üç derecelik açı yapacak şekilde suya göre beş metre bölü saniye büyüklükte hızla nehre giriyor. Akıntı hızı kıyıya paralel ve gösterilen yönde yedi metre bölü saniye olduğuna göre motor hangi noktada karşı kıyıya çıkar diye sormuş ve noktalar arası uzaklığında on metreye Ve eşit mesafede olduğunu bize söylemiş. Burada bileşenlerini ayıracak olursak bu kayığın hızını, e, düşey bileşenimiz sinüsle ilişkili, yatay bileşenimiz de kosinüsle ilişkili olduğu için kos elli üç sıfır altı burada bize vermiş. Sin elli üç de sıfır sekiz olduğu için düşeydeki hızımız dört metre bölü saniye, yataydaki hızımız da üç metre bölü saniye olarak karşımıza çıkar. Bize düşeydeki hız daima karşı kıyıya geçme süresini verirdi. Çünkü karşı kıyıya geçerken akıntı hızını, yani düşeydeki hızı akıntı hızını eklediğimizde bir değişkenlik olmazdı. Kıyıya paralel verdiği sürece akıntıyı. Dolayısıyla da kırk eşittir dört çarpı t dersek buradan karşı kıyıya geçiş süremiz ne gelir arkadaşlar? on saniye. Sonrasında yataydaki hızları il, e, ilişkilendirdiğimizde burada üç metre bölü saniyelik hızla sola doğru giden bir kayık var ama akıntı da yedi metre bölü saniyelik bir hızla ters tarafa doğru oluyor. Dolayısıyla da bu ikisinin bileşkesini aldığımızda kayığımız aslında yere göre dört metre bölü saniye hızla sağ tarafa doğru gidecektir. Dolayısıyla da bu dört metre bölü saniyelik hızla sağ tarafa doğru gidiyorsa biz yatayda aldığı yola y dersek y eşittir dört çarpı karşı kıyıya geçme süresi on olduğu için on saniyede karşı kıyıya geçeceğini ifade edebiliriz. Bu da y eşittir kırk metre olarak karşımıza gelir. Dolayısıyla da K noktasından kırk metre uzaklık olan P noktasında karşı kıyıya çıkacaktır deriz. Doğru cevabımız E şıkkı. Akıntı hızının sabit ve kıyıya paralel veya olduğu eşit bölmeli bir nehirde K ve L yüzücülerinin suya göre hızları şekildeki gibi V K ve V L'dir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diye bize sormuş. Baktığımız zaman düşey bileşenleri ilk önce bir gösterelim. Çünkü düşey bileşen bize ne yapacaktır? Karşı kıyıya geçme süresi hakkında fikir verecektir. Dolayısıyla da K'nın düşey bileşeni iki birim, L'nin düşey bileşeni ise bir birimdir. Dolayısıyla da hızı büyük olan daha kısa sürede karşıya geçecektir. Ve K L'den uzun sürede karşıya çıkar öncülü ne olacaktır arkadaşlar? Yanlış olacaktır. Çünkü K'nın karşı kıyıya geçme süresi L'den daha küçüktür. L nehir içinde K'dan çok sürüklenir diye ifade etmiş. Karşı kıyıya geçme süresi daha fazla olduğu için ve sürüklenme miktarı da akıntı üzerinden ifade edildiği için daha fazla sürede nehirde kaldığından ötürü daha fazla sürüklenir. Dolayısıyla da doğru bir yargıdır. K'nın yere göre hızının büyüklüğü L'nin yere göre hızının şiddetinden fazladır. Hemen bakıyoruz burada K'nın yere göre hızının büyüklüğünü ne kadar olduğuna. Akıntı hızını eklediğimizde arkadaşlar iki birim sağa ne olacaktır? Yine aynı K'nın ilk andaki suya göre hızının büyüklüğüne eşit olacaktır. L'nin yere göre hızının şiddetinden fazla mı ona bakalım. Hemen L'yi de çizdiğimizde yine ne oldu? L de aynı büyüklükte olmuş oldu suya göre hızıyla. Dolayısıyla da K'nın yere göre hızı L'den daha fazladır şiddet olarak. Doğru bir öncüldür. Cevabımız E şıkkı olacaktır.
Sürtünmesi önemsenmeyen şekildeki sistemde X, Y ve Z'nin kütleleri sırasıyla M X, M Y ve M Z olup sistem yatay F kuvvetiyle çekilirken X ile Y arasında oluşan gerilmenin büyüklüğü T, Y ile Z cisimler arasında oluşan gerilme büyüklüğü ise iki T'dir demiş ve buna bağlı olarak X ve Y arasındaki kütle oranını bize sormuş. Dolayısıyla burada T ip gerilmesi eşittir. Baktığımız zaman ne yapıyor? X cismini çektiği için M X çarpı sistemin ivmesi şeklinde ifade edebiliriz. iki T olan buradaki ip gerilmesi ise ne yapıyor? Y ipini, daha doğrusu Y cismini çekiyor ama ters tarafta da T ip gerilmesi Y cismine etki ediyor. Dolayısıyla da burada Y'ye etki eden net kuvveti ifade ettiğimiz zaman iki T eksi T eşittir M Y çarpı sistemin ivmesi diyeceğiz. Sonuç olarak sistemin ivmesi her iki cisme de, daha doğrusu üç cisme de eşit büyüklükte ve yönde etki edecektir. Buradan çektiğimiz zaman bunu T eşittir M Y çarpı A olarak gelecektir. E, X için de aynısı olduğu için arkadaşlar M X bölü M Y oranımız bir olarak karşımıza gelmiş olur. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Yatay ve sürtünmesi önemsenmeyen birim kareli düzlemdeki K cismi F bir, F iki, F üç ve F dört kuvvetlerinin etkisinde sabit hızla hareket etmektedir. F bir, F iki, F üç şekil birdeki gibi olduğuna göre F dört şekil ikidekilerden hangisidir diye sormuş. Soruda bize zaten çözmemiz için gerekli olan bilgiyi sabit hızla hareket ettiğini söyleyerek vermiş. Yani sabit hızla net kuvvetimiz nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Dolayısıyla buradaki dört kuvvetin bileşkesinin sıfır olması gerekir. Üçünü vermiş. Bu üçünün bileşkesini bulalım. Baktığımız zaman F bir artı F iki artı F üç yaptığımızda F birin ucuna F ikiyi ekliyorum. Sonrasında da F üçü eklediğimde bileşke değerim K noktasından itibaren aldığımda aşağı doğru bir birim olacaktır. Dolayısıyla da bunu sıfırlayabilmesi için ne olması lazım arkadaşlar? İkinci şekildeki iki yönünde etki eden kuvvet gibi yukarı doğru bir birim olması gerekir. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Durmakta olan K noktasal cismine sürtünmesiz düzlemde F bir, F iki, F üç ve F dört kuvvetleri şekildeki gibi uygulanıyor demiş. Buna göre K noktasal cismi hangi kuvvetin yönünde harekete başlar diye sormuş. Dolayısıyla burada bileşkeyi aldığımız zaman çıkan sonuca bağlı olarak hangi yönde hareket edeceğini, yani net kuvveti bulduğumuzda hangi yönde hareket edeceğini ifade edebiliriz. O zaman F ikinin ucuna F biri ekliyorum. Sonrasına F dördü ekliyorum. Ve sonrasında da F üçü eklediğimde bileşkemiz ne geliyor arkadaşlar burada? K noktasından başlayacak olursak çapraz bir şekilde, yani sağ tarafa bir birim, yukarıya yani düşeyde bir birim olacak şekilde geliyor. Bu da F ikinin yarısı kadar ediyor bileşkemiz. F iki ile aynı yönde olduğuna göre cisim F iki ile aynı yönde hareket eder deriz ve cevabımız B şıkkı olur.
Sürtünmelerin önemsenmediği birim kareli yatay düzlemin O noktasında duran cisim aynı düzlemdeki F bir, F iki, F üç, F dört kuvvetlerinin etkisinde artı Y yönünde yavaşlamaktadır. F bir, F iki, F üç birim kareli düzlemde şekildeki gibi olduğuna göre cisme etki eden dördüncü kuvvet hangisi olabilir demiş. Artı Y yönünde yavaşladığını söylüyor. Dolayısıyla da etki eden net kuvvetimiz arkadaşlar eksi Y yönünde olmalıdır. Dolayısıyla burada şu üç kuvvetin bileşkesini alırsak F biri çizdiğimizde sonrasında F üçü ekleyelim. Sonrasında da F dördü eklediğimizde bunun eksi Y yönünde bir kuvvet, daha doğrusu bileşke oluşturması için arkadaşlar şöyle farklı renkte yazalım onu da. Şöyle bir kuvvetin olması bileşkenin aşağı doğru bir birim olmasını sağlayacaktır. Yani artı Y yönünde hareket eden cisme eksi Y yönünde bir net kuvvetin oluşmasını sağlayacaktır. Bu da şıklarda D şıkkında mevcuttur. Cevabımız Denizli. Yatay düzlemdeki cisim şekil birdeki gibi altı Newton büyüklüğündeki yatay kuvvetle çekilirken cismin hız zaman grafiği şekildeki gibi oluyor. Cisim F kuvveti yönünde harekete, hareket ettiğine göre cisim ile zemin arasındaki sürtünme kuvveti kaç Newton'dur diye sormuş. Gördüğünüz gibi cisim yavaşlıyor. Dolayısıyla da etki eden sürtünmemiz sol tarafa doğru olacaktır. Burada buranın eğimi, hız zaman grafiğinin eğimi bize neyi verecektir? İvmeyi verecektir. O zaman burasına delta V dersek, burası da delta T olursa ivme eşittir on iki bölü sekizden üç bölü iki olarak karşımıza gelecektir. Sonrasında net kuvvet eşittir M toplam çarpı A ifadesini kullanırsak, burada sürtünme cismi yavaşlattığı için arkadaşlar net kuvveti ifade ederken F S eksi F eşittir M çarpı A şeklinde yazarım. Ve buradan sürtünme kuvvetinin değerini bilmediğim için yine F S yazıyorum. Eksi altı Newton'luk kuvvetim, o da eşittir. Kütlem iki, ivmem de üç bölü ikidir. Buradan ikiler birbirini götürdüğünde sürtünme kuvvetinin değeri altıyı da sağ tarafa atarsak dokuz Newton olarak karşımıza gelecektir. Cevabımız D şıkkı. Sürtünmelerin önemsenmediği yatay düzlemde bulunan iki M, M ve M kütleli cisimlere F ve iki F büyüklüğünde kuvvetler şekildeki gibi uygulandığında cisimlerin ivmelerinin büyüklükleri sırasıyla A bir, A iki ve A üç oluyor. Buna göre A bir, A iki ve A üç arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Burada her bir ise için kosinüs teoremi uygulayabiliriz. Ancak biz her bir cisme aynı büyüklükte kuvvetler uygulandığı için ve farklı açılarda etki ettiği için burada şunu söyleyebiliriz. Eğer başlangıç noktalarından birleştirerek toplama işlemi yapıyorsak açı küçüldükçe bileşkenin büyük olacağını biliyoruz. Dolayısıyla da burada üçteki net kuvvetin ikiden, ikidekininkinin de birden büyük olduğunu biliyorum. Ve net kuvvet her zaman M çarpı A idi. Ve buradan F net bölü M yaptığımda ivmenin değerini bulabilirim. E baktığımız zaman en büyük kuvvet F üç olduğu için F üç bölü M, Sonrasında F iki bölü M, sonrasında da F bir bölü iki M yapacağım için, yani paydayı daha da küçülteceğim için F birde en küçük ivme ne olacaktır arkadaşlar? birde olacaktır. En büyük ise üçüncüde olacaktır. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.